Günümüzde videoların kalitesi oldukça arttı. HD, Full HD derken artık 4K, 8K görüntülerle çalışmak standart haline geldi. Evet, 4K, 8K çekmek artık kolaylaştı. Fakat Premiere Pro'da 4K veya 8K görüntülerle çalışırken kasmalar meydana gelebiliyor. Bu da donanımın yetersiz olmasından kaynaklanıyor. Bu durumda yapabileceğiniz iki şey var aslında. Birincisi donanımı daha iyi bir bilgisayar almak. İkinci yol ise Premiere Pro'da proxy özelliğini kullanmak. Ki bu benim de tercih ettiğim bir yol. Peki Premiere Pro'da proxy ile nasıl çalışılır? Haydi hep beraber bakalım. Project panelinde 4 adet 4K video görüntü mevcut. Bunların hepsini seçiyorum ve timeline alanına sürükleyip bırakıyorum. İlk başta ön izleme yaptığımızda şöyle bir üstünden geçelim. Gördüğünüz gibi kasmalar meydana gelmekte. Yani akıcı bir ilerleme yok. Bazı görüntüler sığmamış. Sağ tıklayıp Scale to Frame Size diyelim. Evet, şimdi oldu. Şuradan itibaren bir ön izleme yapalım. Space'e bastım mesela. Evet, görüntü gidiyor ama arada bir kasmalar var. Bunu zaten görüyorsunuzdur. Şuradaki imleç bazen böyle geri atıyor kendini. Görüntü akıcı değil açıkçası. Burada bir dondu. Yine devam ediyor. Yine dondu. Evet, donmalar var. Şöyle gittiğimizde zaten daha net anlayabiliriz. Şimdi gelelim proxy işlemine. Project panelinden tüm videoları seçiyorum. Şunu seçmemeye dikkat edin. Bu bizim sekansımız çünkü. Sağ tıklıyorum. Proxy, Create Proxy seçeneğini seçiyorum. Bunu yaptığımızda küçük bir pencere açılıyor. Format kısmını QuickTime olarak seçelim. Preset kısmını ise ProRes Low Resolution Proxy olarak seçelim. Aşağıda ise proxy dosyalarının nereye klasörleneceği sorulmaktadır. Eğer var olan proje klasörünüze klasörlenmesini istiyorsanız üstteki seçeneğinin seçili olması yeterli. Sonrasında OK'ye tıklıyorum. Bunu yaptığımızda Media Encoder uygulaması otomatik çalıştırılacaktır. Tabi bilgisayarınızda Media Encoder uygulamasının kurulu olması gerekiyor. Media Encoder uygulaması açıldı ve 4 adet videomuz buraya geldi ve render işlemi otomatik başladı. Şimdi render işleminin bitmesini bekleyelim. Proxy işlemi size ilk başta uzun bir yolmuş gibi gelebilir ama aslında öyle değil. Burada sadece Media Encoder'daki render işleminden dolayı biraz beklememiz gerekiyor ama sonrasında çok rahat çalışabileceğimiz için daha hızlı hareket edeceğimizi ve projemizi daha kısa bir sürede bitireceğimizi anlayacaksınız. Render işlemi tamamlandı. Şimdi tekrar Premiere Pro uygulamasına geçelim. Evet, bir bakalım ne durumdayız. Tabii ki bir değişiklik olmadı çünkü proxy işlemini henüz devreye sokmadık. Proxy işlemini aktif edebilmemiz için bir işlem yapmamız gerekiyor. Burada ön izleme panelinin en sağında altta köşede bir artı işareti var. Buna tıklayalım. Tıkladığımızda şöyle bir pencere açılıyor. Button Editor. Burada bir tane proxy simgemiz mevcut. Nerede? Şurada. Buradan bunu basılı tutuyorum ve aşağıya Buraya sürükleyip bırakıyorum. Bunu yaptığımızda buraya proxy özelliğimiz de eklenmiş oluyor. Ardından OK'ye tıklıyorum. Şimdi proxy özelliğini aktif etmek için bir kere proxy butonuna tıklıyorum. Simge mavi oluyor. Şimdi tekrar bir bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi gayet akıcı bir görüntü var şu an. Hiçbir şekilde kasma yok. Harika değil mi? Bundan sonrası size ait. Premiere Pro'da proxy ile çalışmak işte bu kadar basit. Bundan sonra 4K veya 8K görüntüyle çalışırken proxy özelliğini mutlaka kullanın. Bugünlük de bu kadar. Başka bir eğitimde, başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.